Kocacığım.
Karıcığım.
Ay ya. Kocacığım.
Karıcığım.
Kocacığım.
Ya karıcığım.
Aşkım daha dur, daha yeni. Aa, kocacığım. Kocacığım.
Bir şey çatırdadı ama.
Kocacığım. Bir şey soracağım.
Karıcığım. Sor karıcığım.
Şimdi ben ailemden ayrılmak istemediğim için biz annemlerle altlı üstlü oturuyoruz ya.
Hı.
Hani burası da böyle tek odalı kutu gibi bir ev ya. Yatak odası bile yok doğru düzgün.
Hı.
Yani sen eğer buradan böyle taşınmak istersen ben gerçekten taşınırım yani, hiç problem değil, tamam mı?
Sen deli misin? Ben birazdan hayatımda ilk defa seninle birlikte uyuyacağım ve yarın ilk defa seninle birlikte yeni bir güne uyanacağım. Bundan daha önemli bir şey olabilir mi?
Ya gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Ya çok tatlı biri. <laughs> Ya çok romantik. Peki e, o zaman birbirimize hep böyle romantik davranalım.
Hı.
Sonra e, hiç kızmayalım.
Hı.
Hiç kaba söz söylemeyelim, tamam mı?
Tamam. Hatta birbirimize söz verelim.
Ne?
Küssek de darılsak da onu çözüp yatağa öyle geçelim. Hep, hep ama hep mutlaka seninle birlikte uyuyalım. Tamam. Her akşam.
Ya tamam anlaştık, tamam söz.
Her akşam. Evet, tamam, tamam.
<laughs> Tamam, zaten bundan sonra hep beraber uyuyacağız ki. Yani bizim ayrı uyumamızı gerektirecek bir şey olmayacak değil mi kocacığım?
Olmayacak karıcığım.
Kocacığım.
Karıcığım.
<laughs> Kocam. Aha şarjı bitiyor. <laughs>
Karıcığım.
Ay kocacığım. Canım benim. Olsun tamam. Hadi iyi geceler. Bismillah. Ömrümüzün geri kalan her gecesi birlikte uyuyacağız. Geri kalan her gece. Her gece. Birlikte. Her gece. Ya oluyor mu böyle ya? Ya ne oluyor ya ilk gece?
Alo.
Alo.
Anne.
Dur kızım uyanamadım. Alo. Ne var hayırdır?
Alo. Anne horluyor bu.
Kim horluyor? Ha, İsmail mi? E kızım erkek cinsinin çoğu horlar.
Ama anne bu sanki böyle horlamıyor yani bu sanki böyle fokurduyor. Sanki böyle dönüşüm geçiriyor. Böyle dürtüyorum uyanmıyor ya. Anne direkt ben bunu uyandırayım söyleyeyim olur mu sence?
Aa, olmaz sakın kızım. Sakın ilk geceden öküz gibi horluyorsun denir mi? Hayır, çok ayıp.
Ya ama anne bana da yazık ya. Ben böyle ne yapacağım? Ömür boyu bunu mu çekeceğim?
Ya dur şimdi sen panik yapma. Bak beni dinle bakayım kızım. Bak şimdi her horlayan erkeğin bir açma kapama düğmesi vardır. Mesela baban. Baban uyurken ben böyle kirpiklerini üflüyorum. Beş dakika susuyor hemen uyuyorum. Sen bir bak bakayım onda düğmesi vardır. Hadi bakayım.
O zaman çözüm olur diyorsun yani öyle mi?
Evet, evet çocuğum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak dediğimi unutma. Sakın ilk geceden horluyorsun deme çocuğum.
Tamam.
Çok ayıp. Sakın.
Tamam haber vereceğim.
Hadi haber ver.
Hadi bay bay. Kapatıyorum bay bay.
İyi kurcala hadi.
Ne oluyor ya?
Ah, ah. Hayatım ne oldu? Kabus mu gördün?
Sanki bir düşmana vurur gibi kafama vurdu.
Aa.
Başım zonkluyor.
Ay ne diyorsun ya? Hay Allah sen düğün telaşı falan derken herhalde böyle şey başın ağrıdı o yüzden. Hmm. Sen yat uyu ya. Ya ama yan uyu yan. Yan uyu rahat edersin. Heh, öyle yat. Uyumak için beş dakikam var. Beş dakikada nasıl uykuya dalacağım ya ben? Of, uyumak için beş dakikam var. Uyumak için dört dakikam var. Uyumak için... Ya daha dört dakikam vardı ya öyle dediler. Alo.
Alo, ne yaptı kızım? Kapandı mı damat?
Anne daha da açıldı.
Aa.
Anne sen babamı alıp buraya gelir misiniz?
Yok artık ilk geceden gelinir mi kızım? Ne yapacağız biz? Çok ayıp.
Ya anne babam doktor bir şeyler yapabilir belki bir çözüm falan sunar. Ne olur gelin ya hadi.
Ya çocuk uyanırsa ne diyeceğiz?
Anne uyanmaz leş gibi uyuyor. Öküz gibi uyuyor. Bir bak geleceğim söz konusu. Lütfen hemen gelir misiniz ya şuraya?
İyi tamam bağırma tamam madem öyle dur babanı uyandırayım geliyoruz. Kapat kapat.
Sus be!
Şu yastığı böyle dur sen dur. Bunu koyacağım al. Allah'ım şükürler olsun bu bir süre idare eder. Ha, ha. Neredesin sen? Gel gel.
Sen bizi nereden kabul edecektin?
Nereye gittim yanlışlıkla kafam, kafam keşkül oldu.
Ne oldu kızım?
Bakın işte al.
E horlamıyor kızım bu.
Ne yapacağım?
Geniz eti var galiba.
Bence bunun gezinde at var. Bu ne ya?
Baba sen doktor değil misin ya? Bir şey söyle, ne yapalım baba?
Kızım ben insan doktoruyum. Buna veteriner hekim lazım.
Sen sanki farklısın Mesut.
Bir dakika ya. Ben hayat horlama.
Aa, herhalde sen uyurken o burundan bülbül sesi çıkmıyor.
Ya benim sorunuma odaklanabilir misiniz lütfen anne?
Tamam dur bir dakika. Şöyle bir yakından bakalım bakalım.
Baba bir de gülüyor.
Rüya görüyordur kızım.
Bu, kızım bu biraz önce kışı yaptı.
Rüyada mı görmesin?
Baba,
Yani kızım bunu e, yarıp bakmak lazım.
nasıl? Baba sen de cerrahi bir müdahale falan hallolur mu diyorsun? Ne diyorsun?
E, kızım bence sen bu komple değiştir.
Nasıl yani?
Şöyle yani tıbbi fikrimi soracak olursan e, sen bunu boşa.
Mesut!
Ne var ya? Allah Allah. Eğer ben böyle horluyorsam beni de boşa. Orta çağda olsa cadı diye yakarlar bunu ya.
Ya peki aldığımız yeri arayalım. Belki onlar biliyordur.
Hı hı. Aldığın yeri mi arayacağım? Alo yüz kırk dördü ara.
Ya saçmalama.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.